Merhaba arkadaşlar. Bunun vatana sevdayla bir bağlantısı var. Bizler cadde ve sokakta alan hakimiyetini kurduğumuzda emin olun ki bugünün gençleri yarının geleceğinin teminatı olan gençlerimiz ve çocuklarımızın bu uyuşturucu illetinden ayrı tutulmasında Şanlıurfa ilinde görev yapan yedi bin yüz personelimizin tamamının emeğinin olduğunu bilmek bizler için en büyük motivasyon kaynağı. Sizler alanda ne kadar görünür olup, alanda bu işlere ne kadar hakim olursanız, o kadar yaptığımız iş ve işlemlerin neticesinin bizlerdeki çıktısı o denli fazla olacak. Şimdi daha önce belli periyotlarda ilimizde narkotik tarafından belirlenen ve narkotik yönüyle sıkıntılı gördüğümüz bölgelerde alan uygulaması yapmıştık. Bugün yine onu tekrarını Şanlıurfa ilinin bir mahallesinde, Haliliye bölgesinde olan